Evet arkadaşlar, geldik bir video soru çözümüne de. Burada mitoz ve eşeysiz üreme ile ilgili sizlerle soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuz nedir? Hücre bölünmesi sırasında diyor yapılan karyotip analizi. Karyotip analizi hakkında bir bilgi verelim. Karyotip analizi neydi? Doğacak çocuğun ayrılmama olayı var mı? Yani atıyorum 2 eşittir 47 kromozom tayini yapmada kullanılan bir testtir. Karyotip analizi. Nerede en güzel yapılırdı bu? Biliyorsunuz bölünmenin en iyi izlenmiş olduğu metafaz safhasında yapılmaktadır diyebiliyoruz. Peki bu karyotip analizi ile ilgili diyor. Hangileri hakkında bilgi edinilir? Hangileri hakkında bilgi edinebilir? Kromozomdaki genlerin konumu bilgi edilebilir. Peki geldik kromozomun yapısı bilgi elde edilebilir. Peki İ ipliklerin oluşumu, İ ipliklerin oluşumuna ilgili bir yapı değildi. Çünkü İ ipliklerin oluşumuna ilgili değil de kromozomla ilgili bir yapı olması lazım. Kromozomla ilgili bir yapı olması lazım. Çekirdek zarının kaybolması bununla ilgili bir yapı da değil. Yani buradaki cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? A şıkkı olur karyotip analizi ile ilgili. Geldik ikinci sorumuza. Bitkide gözlenen. Sorunun en başında bir bitki diyor. Hemen işaretledim. Olayların hangilerinin gerçekleşmesi mitoz bölünme ile sağlanır diyor. Mitoz bölünme ile sağlanır. Bitkilerin biliyorsunuz uç kısımları meristem doku vardı. Sürgün ucu ve kök ucunda meristem doku vardı. Meristem doku bölünebilme özelliğini kaybetmeyen dokulardı ve mitoz bölünme olayı gerçekleşiyordu. O zaman şıklarımda 1 olmak zorunda. A şıkkı ve B şıkkı elendi. Onarım bir yeri kırıldığı zaman, bir yeri zedelendiği zaman tamirinde görev yapıyor. Mitoz aynı bizim vücutta bir yerimiz zarar gördüğünde tamir edebiliyor. Bitkide de onarım işini gerçekleşebiliyor. O zaman 2 var. 3. Farklılaşma. Bizde nasıl farklılaşmada görev yapıyorsa bitkilerde de farklılaşmada görev yapar. Mesela aşılama sonucu alt taraf yabanidir, üst taraf orijinal meyve veren bir bitki oluşur. Farklılaşma dediğimiz olay gerçekleştirebilir. Çelikleme dolayısıyla eşeysiz üreme çeşidiydi ve mitoz da gerçekleşiyordu. Cevabımız E şıkkı olur.
Üçüncü soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir durum var. Hayvansal bir hücrede gözlenen olayların hangilerinde hücre bölünmesinin gerçekleşeceğine kanıt değildir? Kanıt değildir diyor. Yani biliyorsunuz hücre bölünmesi için bazı kanıtlarımız vardı. Diyor ki hangisi kanıt değildir? Hacim yüzey oranının artması kanıttır. Sitoplazma miktarının artması kanıttır. Çekirdek etki alanının küçülmesi kanıttır. Ki bu olayda DNA'nın kendisine eşlemesi, replikasyon kanıttır. Hangi safhada gerçekleşiyordu? S evresinde gerçekleşiyordu. Fakat solunumla ATP üretmesi bu metabolizması yüksek olan bir hücre de olabilir. Karaciğer kas hücresi de olabilir. Sen şu an yani atıyorum sen koşuyorsun. Sen koşu sırasında kasların maksimum miktarda ATP üretimi gerçekleştiriyor. ATP üretimi gerçekleşiyor diye hücre bölünecek diye bir kaidesi yoktur diyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı bundan dolayı C şıkkı olur. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz ne der? Diyor ki aşağıdaki şekilde diyor bir hücreye ait kromozomlar ve genler gösterilmiştir. Buna göre mitoz bölünme geçiren bu hücreden bölünme sonucu aşağıdaki hangisi oluşur? Mitozda kromozom sayısı sabittir ve değişmez ve aynısı gelmek zorunda. Aynısı gelmek zorunda diyoruz. Peki bakalım şurada. Mesela burada ne var? A, A, B, B, küçük D, büyük D, büyük E, küçük E. Aynıları şurada da var mı? Var. O zaman burada ne gelmiş arkadaşlar? Aynısı. Yani mitoz bölünme gerçekleşmiş. Şuna baktığımız zaman bu bir mayozdur. Yarıya düşmüş. Bak 2n eşittir 4, 1, 2, 3, 4. Burada 2'ye düşmüş. N eşittir 2. 4 değişmemiş. Burada bir kısım gelmiş, bir kısım gelmemiş. Anormallik. Burada yine bir mayoz bölümü. Hatta burada crossing over gerçekleşmiş. Burada doğru ama crossing over ile mitoz gerçekleşmiş. Burada crossing over gerçekleşmiş. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Dördüncü sorumuzun cevabı. Geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz ne der? 2 eşittir 6 kromozomu bir hücrenin diyor. Mitoz bölünmesine ait mikroskop altında inceleyen araştırıcı aşağıdaki hangisini gördüğü zaman bu evrenin metafaz. Metafaz kromozomların hücrenin ortasında toplandığı evre demektir. Metafaz kromozomların hücrenin ortasında toplanmış olduğu evredir diyebiliyoruz. Peki arkadaşlar kaç kromozom? 6 kromozom. Değil mi? 6 kromozom. O zaman 6 tane yapı ve hücrenin ortasında. Bu sanki A olabilir, ortada toplanmış ve D olabilir, ortada toplanmış.
B olamaz. Niye? Profaz. Daha çekirdek zarı var. C olabilir. Ortada toplanmış. D de olamaz. Çünkü niye? Sitokinaz gerçekleşecek artık. Bu telofaz safhasıdır diyoruz. O zaman cevabı ya A ya D ya da C. Arkadaşlar size burada bir kolaylık sağlayalım. Şöyle sorular karşımıza gelince ortadan böl. Şunu ortadan böl. Şunu da ortadan böl. Şimdi ortadan böldüğün zaman bunun bir tarafı yukarıya bir hücre oluşacak. Aşağısı da aşağıda bir hücre oluşturacak. Aynı durum bunun için de geçerli. Bir yukarıda bir hücre oluşacak. Bir tanesi de aşağıda oluşacak. Bunun için de geçerli. Bir tanesi yukarıda oluşacak. Bir tanesi de aşağıda oluşacak. Peki yukarıda oluşanda da kaç tane sayalım? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu hücre bölündüğü zaman 5 tane olacak. Ama 6 idi. Mitozda kromozom sayısı sabittir. Ama değişmiş. 5 olmuş. A değil. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4. O zaman bu da değişmiş. 2'nin eşittir 6 idi. 4. O zaman C dedik. Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu değişmemiş. O zaman sorumuzun cevabı ne olur arkadaşlar? 5. sorumuzun cevabı D şıkkı olur diyoruz. <clears throat> Geldik arkadaşlar 6. sorumuza. 6. sorumuz ne der? DNA miktarını gösteren bir grafik. Hücre bölünüyor. İnterfaz safhasında DNA bölünüyor. Şurası G1. Değil mi? Şurayı incelersek. Şurası, burası G1. Şurası S artı artı şurada G2 oluyor. Şurada profaz, metafaz, anafaz ve telofaz safhası olacak. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Şurası sitokinaz. Şurada nur topu gibi iki tane hücre oluşacak. Peki arkadaşlar, bu cümleyi böyle yaptıktan sonra üçüncü zaman aralığında diyor. Yani şurayı istiyor. Üçüncü zaman aralığında kesinlikle gözlenir diyor. Soru kesinlik ifade istiyor. Kesinlikle gözlenir. Şimdi bakalım kesinlikle gözlenen yapımız hangisiymiş, ona bir bakalım. Sentrozomlarla İ ipliğin oluşması. Sentrozomlarla İ ipliğin oluşması. Kromozomların ekvator düzlemine dizilmesi. Profaz, işte burası metafaz. O zaman 2 kesinlikle gerçekleşecek. O zaman şıklarımda mutlaka 2 olsun. Çekirdekçiğin kaybolması. Evet, çekirdekçik kayboldu profazdan sonra. Çekirdekçik kayboldu. Gözle görülebilir yapılar oluştu. Ama profaz safhasında halen de çekirdek parçaları var. Çekirdekçiğin kaybolması Sentromer noktasına kardeş kromatitlerin ayrılması. Evet, A'da ne olacak? Ayrılma, kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılacak. Bunu da göreceğiz. Boğumlama ile sitokinaz. Belki bitkidir. O zaman 5 kesin değil. 5 kesin değilse 5'i eleyelim. Peki 4 kesin mi arkadaşlar? Kesin. O zaman 4 hepsinde var. Çekirdekçiğin kaybolması. Çekirdekçiğin kaybolması. Mesela bazı hücre bölünmelerinde biliyorsunuz endomitoz. Endomitozda bu olay gerçekleşmeyebiliyor. O zaman şunu da kaldıralım. Kromozomlar ekvator düzleminde toplanması. Evet. Varsa. Sentrozomlarla İ ipliğin oluşması. Sentrozomlarla İ ipliğin oluşması. Bitki ise sentrozom olmayabilir. Kesinlik dediğine göre cevap B şıkkı olur diyoruz. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz nedir? Farklı canlılarda gözlenen diyor. Olaylarından diyor. Hangilerinin sonucunda üreme gerçekleşir? Üreme dediğimiz bir olay. Çileğin diyor sürünücü gövde üzerinde bulunan göz nodyumlarına. Evet, eşeysiz üreme çeşidiydi. Mitoz bölünmeyle gerçekleşiyordu. O zaman bir eşeysiz üreme. Deniz yıldızı rejenerasyondu. Evet, eşeysiz üreme çeşidiydi ve mitozla gerçekleşiyordu. 2 var. Kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi. Kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi bir rejenerasyondur ama üreme şekli değildir. O zaman 3 değil. O zaman 3 olmayacak, 3 olmayacak, 3 olmayacak. 1, 2 olacak. Cevabımız çıktı bile. A şıkkıdır. İnsanda diyor zarar gören karaciğerden parçalandıktan sonra karaciğerin kendini tamamlaması. Bu da rejenerasyondur ama üreme şekli değildir. O zaman 7. sorumuzun cevabı A şıkkı olur diyoruz. <clears throat> 8. sorumuza geldik arkadaşlar. Yandaki şekilde bir hücrenin bölünmesi sırasında gözlenen durum verilmiştir. Buna göre hücrenin bölünmesi ilgili olarak diyor. İlgili olarak diyor. Hangileri doğru olabilir? Hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar hangileri olur? Mitoz bölünmekte geçiren bir bitki hücresidir. Bitki hücresidir. Yuvarlak şekilde vermiş. Kare şeklinde olması lazımdı. O zaman bir yanlış. Bir yanlışsa o zaman 8'de 1 olmayacak. D şıkkı elendi. Peki geldik. Bölünme tamamlandığında 6 kromozomlu 4 hücre oluşur. Bölünme tamamlandığında bir defa 6 kromozomlu değil. Zaten kromozom sayısı müsait değil. 1, 2, 3, 4. O zaman 2 dedi. A şıkkı da gitti ve E şıkkı da gitti. Hücre bölünmesi metafaz evresinde 8 kromatit bulunur. Bakalım arkadaşlar. Kaç kromozom var? 4. Çarpı 2, 8. Ve hücre bölünmesi metafaz evresinde 8 kromatit bulunur. Olabilir. 8 kromatit. 1 kromozomda 2 kromatit varsa 4 kromozomda 4 çarpı 2, 8 kromatit vardır diyebiliriz. Evet, mitoz bölümü anafaz evresidir. Anafaz, metafazdan ayrılmış, artık zıt kutuplara doğru çekilme dediğimiz olay gerçekleşecek. O zaman cevabımız C şıkkı olabilir.
9. sorumuzda diyor ki bitkinin diyor sürgün meristemi mitoz bölümü metafaz evresinde 80 kromatit olduğu bilindiğine göre diyor bu bitkinin kök hücresindeki kromozom sayısı nedir? Biz ne demiştik? Bitkilerde büyüme olayının sürekli gerçekleşmiş olduğu bölünebilme özelliğini kaybetmeyen sürgün doku. Sürgün doku meristemden oluşuyordu ve bölünebilme özelliğini kaybetmiyordu. Kökte kalipra ile gövdede koruyucu yapraklarla korunuyordu. Uç kısımda ve kök uç kısmında hep uç kısmında bulunuyordu. Hızlı bölünebilme özelliğine sahipti. Peki kaç kromatit var? 80. Bölünmenin adı ne? Mitoz. Bölünme mitozsa ve kromatit buysa o zaman bir kromozomda iki kromatit varsa kromatitten kromozom isteniyorsa 80 bölü 2 cevabımız ne olur arkadaşlar? D şıkkı olur diyoruz. 10. sorumuz. 10. sorumuz diyor ki olayların hangileri diyor yeni gen kombinasyonları oluşumuna olanak sağlamaz. Yani çeşitlilik yok. Çeşitlilik yok. Öyle bir şey seçen ki çeşitlilik olmayacak. Maya hücrelerin tomurcuklanması. Tomurcuklanma eşeysiz üremedir ve eşeysiz üremede çeşitlilik yoktur. O zaman 1 var. Patatesin yumru gövdesinde yeni bir bitki oluşumu. Vejetatif üreme. Vejetatif üreme bitkilerde görülen eşeysiz üreme çeşididir ve çeşitlilik yok. Plazmodiumun sporla üremesi. Sporla üreme eşeysiz üreme çeşididir. Çeşitlilik yok. Bakterinin endosporu zaten üreme şekli değildir. Üreme şekli değildir. Endospor üreme şekli değildir. Sadece bitkinin bakterinin uygun olmayan koşulları atlatabilmek için gerçekleştirmiş olduğu bir olaydır. Cevabımız ne olur arkadaşlar? E şıkkı olur diyoruz. Geldik 11. sorumuza. 2 eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin geçirdiği bölünme evreleri verilmiş. Bu olayla ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Bu olayla ilgili hangileri doğrudur diyor. <coughs> B hücresinin kromozom sayısı 6'dır. Mitozsa değişmez. 6 ise bu da 6. C de 6'dır. O zaman 1 doğru. O zaman C şıkkını, E şıkkını eleyelim. B şıkkını eleyelim. Aynen D olabilir. C hücresi, B hücresi aynı genetik bilgiye sahip değildir. Bu üreme mayoz değil ki. Bu üreme mitoz. O zaman mitozda kalıtsal varyasyon, çeşitlilik yoktur. O zaman 2 olmayacak. Çok hücreli canlıda genetik çeşitlilik oluşturur. Çok hücreli canlı biziz. Biz mesela derimizi kestiğimiz zaman, herhangi bir yerimiz zarar gördüğü zaman genetik çeşitlilik oluşturmaz. Aynı dokuyu oluşturur. O zaman 3 de değildir. Sadece diploid hücrelerde görülür. Hayır. Mesela erkek arı N kromozomdur ve mitozla yavru oluşturur. Sperm oluşturur. Hatta mitozdan gelişim gerçekleştirir. O zaman sadece diploid hücrelerde görülmez diyoruz. 11. sorumuzun cevabı A şıkkı olur.
Geldik 12. sorumuza. Diyor ki olaylarının gözlendiği evre diyor aşağıdaki hangisidir? Benden öyle bir şey istiyor ki şu üçü aşağıdaki verilerden bir tane hepsinin içerisinde kapsayacak. Hepsinde bulunacak. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin erimesi profaz. İğ ipliklerin oluşması profaz. Kromozomların iğ ipliklerinin tutulması profaz. O zaman üçünün de ortak noktası neymiş arkadaşlar? Profaz. Cevap B şıkkı olur diyoruz. Ve 13. sorumuza geldiğimiz zaman 13. sorumuz şunu diyor. Özelliklerinden diyor. Özelliklerinden hangileri kanserli hücrelere aittir? Kanser hücresi amitozla çoğalır. Çekirdeklidir ama amitozla çoğalır. Hızlı bir çoğalma şeklidir. Sürekli bölünebiliyor. Bölünebilme hızı çok fazla. Hızlı şekilde çoğalabilme özelliğine sahip. Hücre döngüsü sinyallerine cevap vermez. Biliyorsunuz durdurucu sinyallere cevap vermez. Kendi bildiğini okur. Yayılmanın gözlenmesi, kötü huyluysa yayılma olayını gerçekleştirir. Çekirdeğin genetik bilgisini bozması, hepsi kanser hücrelerine aittir. 13. sorumuzun cevabı E şıkkı olur. 14. sorumuza geldiğimiz zaman sağlıklı diploid yani iken kromozomu bir hücrenin diyor mitoz bölünmesinin interfaz evresinde diyor hangileri gözlenmez? İnterfaz evresinde hangileri gözlenmez? Pasif taşıma ile karbondioksitin hücre dışına çıkması. Biliyorsunuz interfaz evresinde metabolizma hızlı. Yoğun şekilde ATP kullanılır. Tabii ki oksijen kullanılır. Oksijen kullandığı için karbondioksit çıkar ve karbondioksit de difüzyonla dış ortama çıkar. O zaman mitoz bölünme interfaz evresinde bir gerçekleşir. Geldik 2'ye. Yoğun ATP sentezinin görülmesi. Yoğun ATP sentezi de gerçekleşir ve ATP'nin kullanımı da gerçekleşir. O zaman 2 de gerçekleşir. O zaman 1 gerçekleşir. 2 de gerçekleşir. Bunlar elendi. Ribozomda protein sentezinin gerçekleşmesi yoğun enzimler görev yapıyor. O zaman ribozom muhteşem görev yapmakta. Doğru. DNA'daki nükleotit yapısının değişmesi. DNA'daki nükleotit yapısı değişmez. Çünkü mitozda değişim olayı yoktur. Sadece DNA kendisini eşleyerek iki katına çıkar. 14. sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Geldik 15. sorumuza. Bir hücrenin diyor mitoz bölünmesine ait evrelerinin diyor mikroskopta inceleyen bir araştırmacı aşağıdaki olaylardan hangisini gördüğünde bölünmekte olan hücrenin bitki ya da hayvana ait olduğunu anlayamaz. Anlayamaz. Peki arkadaşlar, sentriol, sentrozom. Sentrozomun kollarına sentriol diyorduk. İğ iplikten oluşması bu hayvan. Ama anladı.
Sitoplazma bölünmesinin boğumlanma. Boğumlanma hayvanlarda gerçekleşir. O zaman bunu da anladım. Bunu da anladım. Anlayamaz diyor sorumuz. Çekirdek zarının kaybolması. Evet, ikisinde de çekirdek zarı kaybolur. Anlayamaz. 15. sorumuzun cevabı C. Ara lamel bitkide görülür. Anladım. Sentriol hayvanda var. Anladım. O zaman anlayamadığım nokta C şıkkıdır. 15. sorumuz. Geldik 16. sorumuza. 16. sorumuz ne der? Kök hücrelerine aittir. Kök hücrelerine aittir. Sürekli bölünebilme. O zaman kök hücreleri biliyorsunuz bölünebilme özelliğine sahip olan yapılardan oluşmuş. Embriyonik kök hücreleri. O zaman bir şıklarında olmak zorunda. C şıkkı ve E şıkkı ve B şıkkı elendi. Aynen D olur. Kendini yeniler. Tabii ki yeniler. Yenileyebilme özelliğine ve sürekli bölünebilme özelliğine sahip. 2 de var. Sadece embriyonik hücre çeşitlerine sahip olma. Hayır. Eğer böyle bir yapıya sahip olsaydı kök hücreleri biz farklı oluşumda kullanamazdık diyebiliriz. 16. sorumuzun cevabı D şıkkı olur. Geldik 17. sorumuza. 17. sorumuz ne der? Sitoplazma bölünmesi orta lamel yapısı ile gerçekleşir. Yani diyor ki aşağıdaki hangisi diyor bitkidir diyor. Erik ağacı bitki. Seç. Patates bitki. Seç. Yaban gülü bitki. Seç. Ama hidra hayvan. Hidra hayvan. O zaman cevabımız E şıkkı olur diyoruz. 17 E şıkkı. 18. Replikasyon geçirmeden önce 2N eşittir 10 çarpı 10 üzeri eksi 8 miligram DNA bulundu. Ökaryot bir hücrenin interfaz evresindeki DNA miktarı. İnterfaz evresindeki DNA miktarı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Peki arkadaşlar geldik sorumuzun cevabı. Ne kadardı? 10. İnterfazda S evresinde kendisini eşleyerek iki katına çıkıyor mu arkadaşlar? Çıkıyor. O zaman 10'un iki katı 20. O zaman cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Geldik 19. sorumuza. Bir hücrenin diyor mikroskop altında incelenmesi sırasında, mikroskop altında inceliyorum. İncelenmesi sırasında diyor ki olaylar gözlenmiş. Bu durumlara göre diyor aşağıdaki verilen hangisi doğru bir ifade değildir? Yani bizden istediği yanlıştır diyor. Şimdi bakalım neler gözlenmiş. Metafaz evresinde kromatit sayısının 20 olması. 20 ise 2'ye böl 10. Sitokinazın gözlenmemesi. Endomitoz. Replikasyon. Evet, sentriyoller. Hatta hayvanmış. Yani hücrem hayvan hücresiymiş. Artı hücre bölünmesi yani çekirdek bölünmesi geçiriyor ama sitoplazma bölünmesi geçiremiyormuş.
Buna göre düşünmemiz gerekiyor. Peki doğru bir ifade değildir diyor. Peki karyokinez gerçekleşmiş mi? Evet, karyokinez gerçekleşmiş. Çok çekirdekli hücre oluşur mu? Evet, çizgili kas hücresi. Mikroskopta incelenen hücre hayvan hücresidir. Sentriol vardı. Hayvan hücresidir. Doğru. Metafaz evresinde kromozom sayısı 10'dur. 20'nin yarıya bölünmüş hali 10 demiştik. Ama hücre sayısı artmaz. Ne demiştik endomitozda? Bir hücre normal çekirdek bölünmesi geçirip de sitoplazma bölünmesi geçiremezse çok çekirdekli hale gelir. Ama kendisi halen de bir hücredir diyebiliyoruz. 19. sorumuzun cevabı D şıkkı olur. Ve geldik 20. sorumuza. Bir hayvan türünün diyor vücut hücresindeki diyor mitoz bölünmenin profaz evresinde 20 kromozom bulunuyor. Buna göre diyor hücrenin metafaz evresindeki kromatit sayısı hangisidir diyor. İstenen bu. Peki arkadaşlar kromozom. Kromozom. Şöyle yazarsak kromozom. Şöyle desem bir kromozom eşittir 2 kromatit. 2 kromatit. Peki kaç tane kromozomum var? 20 tane. O zaman 20. Ne istiyor bizden? Kromatit sayısı kaçtır diyor değil mi? Kromatit sayısını istiyor. O zaman 20. Bir kromozomda 2 kromatit varsa 20 kromozomda 20 çarpı 2 tane vardır. O da eşittir. Kaç edecek arkadaşlar? 40 tane. Cevabımız da ne olur? C şıkkı olur diyoruz. Evet arkadaşlar, geldik bir soru çözümünün de sonuna. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. İyi günler.